Ben mister Memoş. Bugün sizlerle yeni bir oyundayız ve bu oyun bir J R P G mi desem, M M O R P G mi desem, sanırsam M M O R P G'ydi. Ama hafiften Japon R P G'lerine de benziyor. Ama çok hafiften. Kendime şöyle bir karakter yaptım. Bir sürü saç modeli var. Fakat hani ben açıkçası bir daha oynarsak, tekrardan başlarsam oyunu. Hatta şu falan çok hoş aslında. Ya da şu. Ya da yani baksanıza, böyle bir saçımızı sarıya boyarız. Arkamıza da dev bir kılıç koyarız. Al sana Cloud. Yani bu zaten saçımıza limon sıkıp arkadan bağlamışız tipi. Bunun ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Aha, Yasuo var böyle. Ki Yasuo'yu hiç sevmediğim için linç yiyeceğim. Evet, böyle e, gereksiz gereksiz. Heh, biz Ice Magic bilmem ne bilmem nesiyiz. Tamam. Hair color şey olmadığı için. Şimdi renk belirleyelim. Olabildiğince hoş bir şey yapmaya çalışıyorum. Konuşamadım. Ee, ya ne yapıyorsun ya? Nasıl? Evet, aynısı oldu. <laughs> Hatta birazcık Clash Royale'deki bu buz büyücüsü müydü neydi, ona benzedi. Şöyle Warrior stand, e, standart olarak Warrior seçmeyi planlıyorum. Aynı şekilde e, suikastçı suikastçı demiş ki hırsız. Bir de e, Mage var ki Mage'in kıyafeti iğrenç olduğu için Mage'i seçmeyeceğim. Mage'in iğrenç bir kıyafeti var. Şu kıyafete bak ya. Tamı tamına böyle her yerde bulabileceğiniz Mage klası bu. Tamamdır. Bence gayet güzel. O yüzden başlayalım. Continue. İsmimi siz yokken şu şeyleri halledip geleceğim. İsmimi niye sizin görmenizi istemiyorum. Büyük ihtimalle birazdan görürsünüz de.
Evet. Ayarladım. Az önce şuradan taştan dinozor kemiğimsi şeyinden, ejderha kemiğinden kılıç çektim. Gördüğünüz gibi. Baya baya oyun güzel bu arada. Ben bu oyunu oynarım yani. Çok hoş. Az önce bir iskelet kestim ve item olarak e, bir pelerin aldım. Gördüğünüz gibi zaten. Her ne kadar item görüntüsü küçük resimde kırmızı gözükse de kırmızı değil. Şimdi iki iskelet, pardon çok fazla iskelet. Gördüğünüz gibi istediğim yerden vurabiliyorum. Şu an ben hareket ettiriyorum. Acayip güzel. Ee, bana saldırmayacak mısın? Niye? Envanter bir şey. E bana saldırmayacak mı? Galiba ben saldırdığımda oluyor. Neyse biz item kasmak için saldıralım, bir şey olmaz. Ne? Oha! Abi zıplayıp da vurabiliyoruz. Çok hareket. Abi level up. Çok pis level atladık. Okey. Niye başımızın üstünde ikinci level yazıyor ya? Hadi şunları da keselim. Aa. Adam tam bir P V P prosuymuş. Allahu Ekber. Lan rankı Allahu Ekber. Özel güç kullandım. Tek attım. Hop. Çu. Nasıl da gaza geliyorum ya. Hatta dur dur. Dur sana da saldırayım diyeceğim de. E siz buraya hep iskelet mi summonluyorsunuz oğlum? San- sanırsam sürekli iskelet burada bulunuyor. Artık son olsun. Bekle bakalım gücümüzü deneyelim. Evet, sanki iskelet spawnlıyor. Dur bakalım bundan sonra eminim yani bir yerde olmadığını iskelet. O yüzden. Evet, iskelet spawnlıyormuş burası. Okey, biz devam edelim. Bu oyun bu arada bayağı bir güzel. Müzikleri e, açmıyorum. Bu ne lan? Bu boss'umsu bir şeye benziyor da. Sanki bossların biz vurmadan önce bize vurması gerek. Hadi ama. Ben oynarım bu oyunu. Lan bu onun. Dur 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 vurma abi. Yemin ediyorum ben yapmadım. <laughs> Abi şu an çok garip bir şekilde kesiyorum boss'u. Sadece zıplayarak kesmek.
Sen miydin? Ee, bir tane daha summonlamayacağım mı? Ama ya Rabbi. Bismillah. Merhaba. Hayır istemiyorum. Bana quest vermeyin. Ben kendi kafama göre takılmak istiyorum. Questler çok sıkıcı. Peki yanabiliyor muyum? Oha çok iyi taktik lan. Boss'la savaşsam ve canım az olsa direkt buraya spamlayacağı için. Ya oyun hakkında o kadar şey bilmiyorum ki. Ee, diyor ki şeyden ee, git konuş birazcık görev al lan. Go back diyor bize. Biz de tamam diyoruz. Item verin bana. Item manyağıyım ben çünkü. Aa sen gene mi doğdun abi? Şimdi fark ediyorum da senin kafanda balta sapı mı abi o? He. Anladım abi. Biz bulaşmayalım çoksa. Bu ne? Burası ne? Her yere bu ne? Bu ne falan. Anam. Korktum lan. Bilmiyorum. Çok tatlı ya. Dünyanın en tatlı karakteri bu ya. Bir fotoğraf çekelim. Evet, fotoğrafımızı aldık. Devam ediyoruz. Ben büyük ihtimalle buradan düşeceğime inanıyorum. O yüzden ananın ki. Hadi bakalım. Biz bu arada baya baya çok tipe bak ya. Dünyanın en karakteristik tipi ya. Eğer oyunda birazcık daha vakit geçirmek istersem ve sonradan tekrar bir çar tarzı bir şey koyarım. Hayır, pilim düşük. Dur. Durun. Evet, devam edelim. Çok sessiz ya ortam sanki. Biraz fazla sessiz değil mi? E ne istiyorsun bizden? Nasıl görev alacağız sana? Oha, çizgi romanımsı. Diyor ki e, nasıl gidiyor? Ben ölümüm diyor. İşte ha iyi. Sen ölümsün değil mi? Ee, Tamam, boş ver. Beni hayata döndürdün tarzı bir şeyler. Dur dur, bunu geriye almamız lazım. Ee, tamam. Kesinlikle umurumda değil ama. Abi siz ne yapıyorsunuz? Baya baya kanka, yüz yıllık kankalar gibisiniz. Bu arada e, belki tipimizi görmemiş olabilirsiniz. Ama bizim gözlerimiz de kıpkırmızı. Ne diyor? Turn in mi? Okey abi. Şimdi bizim bunu kesmemiz mi? Yok abi. Çok çok yanlış geldik. Gidiyoruz bize. Bir selam ver lan. Bir selam ver dur. Birazcık bir selam ver. Hadi selam vermedin de neyse. Vermiş gibi yapalım. Neresi burası? Biz buradan dungeon'a mancına mı gidiyoruz? Burası açık değil. Peki. Evet, e, arka taraftan birazcık sesler geliyor olabilir. Kardeşim ve seyrettiği çizgi filmlerden dolayı olmaktan. Ne? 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 Oğlum ne yaptım lan ben? As. Sen ciddi misin? Nasıl geri döneceğim I Q ben? Atlarım ki ben buradan ha. Ben öl ölmeyi göze alıyorum. Aa! Aa! Oğlum öldük ya lan baya baya. Canımız da hemen dolmuyor. Oho! Biz ne yapıyoruz kardeş? Böyle hayat mı olur? Nereden gideceğimi söylemedin ki sen. Söylediyse de benim İngilizcem ona yetmiyor. Ben profesyonel bir İngilizce ee, öğretmeni veya bu iş hakkında çok bilgili ve yetkili kişi olmadığım için. Ya shift'le bakmak yoktu değil mi bunda? Ah ah ah. Şunun niye gözleri mavi mesela? Sen ne istiyorsun kanka? Ya da söyleme ya, ben kendim bulurum. Her zaman ben kendim bulurumculardan. Sabahtan beri buraya mı gelmemi istedin? Ne bileyim oğlum. Ben hiçbir şey görmedim ki. Ne?
Lan oğlum baya baya kapıları kesiyoruz. Nasıl bir güç var bizde ya? Bir özel güçle keselim bari. Hayır. Thanks but ee, çok havalı karakterlerimizle. Dur şimdi bakacağım. Birazcık daha fotoğraf şöyle. Dünyanın en iyi fotoğrafları bizde çekiliyor. <laughs> Oha. Moonwalk yapalım mı? Mükemmel şarkı söyle. What the heck? Dur gideceğim ben oraya ya. O, o boş yapacak zaten. Bizim için önemli olan yerler bu kapalı olan yerler. Dur ne istiyorsun kanka? Inventory'e gireyim. Yok girmeyeyim. Okey. Has! Dur dur Zeppelin geldi. Zeppelin. Kaçırdın mı? Ben seninle kapışsam olur mu? Aa, kapışıyoruz galiba. E, kapışalım kanka. Yani kendin iste. Ha, biz muhabbet edeceğiz. Ölümün anahtarını versene lan. Şeklinde muhabbet geçiyor. Aha. Oğlum bu daha seksi lan. Çok daha havalı ve çok daha güçlü görünüyor ya. Ben bunu tek dört beş darbeyle kesersem ya. Ben bunu böyle alkışlıyorum. Alkışlamıyorum. Revive oldum. Adam da ne oldu diyor. Oo. Ya kes ya. Kapışıyoruz işte. İşte seni öldüremiyorum. Bu kadarcık da mı mını mını mını. Evet. Sanki çok azıcık kasmış ki. Aa! Ejderhamız mı var, bana mı öyle geliyor? Oo, kastı. Kastığına göre bizim bölüm burada biter arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşürüz herhalde ya. Bay bay.